Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tatil vlog çekiyoruz.
Evet.
Bu arada bu, bu vlogu kimden esinlendik diye sorarsanız arkadaşlar Ecrin Suçaban çekiyordu.
Ecrin Suça ben ben.
Biz de dedik ki böyle bir vlog çeksek nasıl olur?
Niye çekmeyelim?
Hem de yaz güncellemesi de P K X D'ye gelmişti.
Hı hı.
Bir tatil vlogu çekmeyelim dedik.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi biz tatile geldik. O zaman tatil...
Bu tatil vlog bir oluyor bu arada.
Aynen. O zaman tatil vlog başlasın.
Evet.
Şimdi arkadaşlar ilk olarak ne, yap ne yapalım Nihan?
Önce otelimize giriş yapalım.
Aynen gel. Arkadaşlar burayı bakın burada fotoğraf çekilmişler.
Çantalarımızı bir bırakalım. Evet, yapan kişi herhalde. Stylist yazıyor bakın.
Evet. Stylist vay be havalı.
Wow. Evet, şimdi o zaman ilk öncelikle buraya soruyoruz. Merhabalar, biz iki tane e, oda istiyorduk. İkisi de havuza baksın lütfen.
Ee, tamam efendim. İsminiz neydi?
E, benim ismim Nihan, onun ismi Relly.
He, tamam efendim. Bir dakika bekleteceğim sizi. Çıkıt çıkıt. Evet efendim. İsminiz gözükmüyor.
Rezervasyon aldık.
Rezervasyon yaptırmamışsınız gibi gözüküyor. Bir
Bir dakika sistemde bir.
Bakabilir miyim o bilgisayara?
Yok, bakamazsınız.
Niye?
Müşteri özelliği var. Bir saniye bakıyorum ben. Çıkıt çıkıt.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Aa.
Bu galiba Nihan Relly, alın anahtarlarınızı.
Teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar o zaman şimdi biz odalarımıza çıkalım. Arkadaşlar biz odamızı aynı aldık çünkü
Aynı odada kalacağız. Zaten üç tane yatak var.
aynen üç tane yatak var ev, yani oda zaten çok geniş.
Hı hı.
O yüzden biz iki tane oda yapalım demedik aynen.
Bir tane odada iki kişi kalırız mantığıyla. Oda tuttuk.
O zaman hadi gel odamıza çıkalım. Arkadaşlar bir dört katlı, yani biz üçüncü katta kalacağız. Arkadaşlar şimdi biz aynen anahtar da verdiler, kart da verdiler.
Şimdi kartla odamızı açalım. Ben kartla açıyorum. Relly'de de ana anahtarla aç.
Ay.
Sen anahtarla aç istiyorsan.
Evet arkadaşlar kapı, kapı, kapıda bir problem var.
Ay. Ana. <laughs> Kapı. <laughs> Kapı tutukluk yapıyor herhalde, bir dakika.
Uy.
Ya açılır mısın? Ha, ben girdim, sen hapishane gibi bu ne çıkarılmıyor.
Ay. <laughs> Giremiyorum. Ha, girdim ben.
Aa.
Sen de gel.
Aç kapıyı.
<laughs> Ay gelsene.
Ah, ah. Sen dokunma, dur ben aç. Hah, girdim arkadaşlar sonunda.
Ha, arkadaşlar odamızı kapattık. Bu arada bu arkadaşlar Nihan'ın Nihan'ın en sevdiği oda olan Marinette odası arkadaşlar.
De var. Burada mini bir televizyonumuz var. Marinette Hello Kitty.
Aynen. Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi gördüğünüz üzere bu televizyon yeni gelmiş galiba. Çok beğendim.
Bence de çok güzel.
Eskiden P K X'de de böyle bir şey yoktu. Hem Luluka var ve başka ne var? İşte böyle şeyler var arkadaşlar.
Burada da bizim şey, buna Amerikan mutfak diyorlar galiba. Böyle Hello Kitty'li böyle şey, Marinette, Marinette Hello Kitty karışık böyle.
Çok güzel olmuş.
E, çok güzel olmuş.
Arkadaşlar buradan istediğiniz gibi hamburger, yemek, her şey alabiliyorsunuz.
Arkadaşlar burada banyomuz var. Hem bebek banyosu hem büyükler için. E, ve burada da tuvaletlerimiz var. Gayet büyük ve hoş bence.
Çok mantıklı düşünülmüş bu arada.
Evet.
Burada masamız var arkadaşlar.
Ee, ondan sonra burada bir ağaç koymuşlar. Bak bakalım diye emoji de böyle çok güzel.
Evet.
Burada bir tane tek yat tekli yatak var.
Tek kişi kalmak isterse diye böyle fazladan bir tane daha yatak var.
Arkadaşlar buraya kitaplar, kalemler koymuşlar. Belki işinize yarar diye.
Evet.
Sonra burada
Yani buraya arkadaşlar kendi valizlerinizin eşyalarını da koyabilirsiniz. Gardırop gibi bir şey.
aynen bunları çıkartıp koyabilirsiniz.
Burada çalışma masası var. Yani isteyen çalışabilir ya da bir şeye bakmak için. Bu, bu da makyaj masası arkadaşlar.
Masası. Arkadaşlar burada da makyajınızı yapabilirsiniz.
Hı hı.
Burada bir koltuk koymuşlar oturmalı ve buraya da yatak koymuşlar. Yatağa yatmayalım şimdi bence.
Evet, burada, burada ben yatacağım.
Yatağa
Burada da Relly yatacak.
aynen burası benim, burası da Nihan. Aslında buraya da yatabilirdik arkadaşlar ama aynen üç kişilik bir yatak olduğu için biz bu odayı çok beğendik.
İsteyen yani yatabilir çok daralırsa diye. Evet ve balkonumuza da geçelim.
Renkleri de renkleri de hoşumuza gitti. Şimdi balkona geçeceğiz Nihan'ın dediği gibi.
Hı hı.
Bakın bu şekilde direkt girebiliyorsunuz.
Bakın deniz gözüküyor ve e, yüksek katta olmak bir tık daha iyi.
Çok güzel.
Çok güzel bence de.
Manzarası var. Arkadaşlar manzaradan direkt denizi görebiliyorsunuz. Arkadaşlar buradan da girebiliyorsunuz gördüğünüz üzere. İki yerden de giriş için kolaylık sağlamışlar.
Ve burada da oturma yeri var arkadaşlar. Bakın manzara, işte sabah kahvesi falan burada içebilirsiniz.
Evet bakın burada oturabiliyorsunuz. Şimdi hadi gelin arkadaşlar girelim odamıza tekrardan. Ve arkadaşlar şimdi ne yapacağız?
Şimdi önce karnımızı doyuralım be.
Evet bir karnımızı doyuralım. Ben az önce bir hamburgerden bir ısırık almıştım ama tekrar yine bir yiyelim. Çünkü çok az yedik.
Bence de, ben bayağı acıktım yolculukta.
Arkadaşlar biz e, direkt yolculuğa gittik çünkü o kadar şeydi ki.
Yani çok böyle zor geldik, zahmetli geldik. Yollar hep trafikliydi.
Aynen yol hep trafikti arkadaşlar. Hadi gel biz buraya oturalım.
Önce biraz hamburger yiyelim. Bu arada arkadaşlar tatilde diyet, sağlıklı beslenme gibi şeyleri yapmayacağız. Çünkü yani hem daha çocuğuz ve hem de yani arkadaşlar e, eğlenmeye geldik, tatile geldik.
Çünkü hem tatile geldik. Eğlenmeye geldik, yemeğe geldik.
O yüzden e, hadi hamburgerlerimizi afiyetle yiyelim.
Evet hadi hemen yiyelim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle insanlar bazen açık büfelerde yetişemedikleri için böyle odalara koymuşlar ki hani alın pişirin yiyebilirsiniz diye.
Hı hı.
Bence bu daha iyi. Hem aşağı inme şey yok, hem yetişebiliyorsunuz falan.
Bence de. Burada da böyle aileler kalabiliyor. Bakın bebek bebek sandalyesi bile koymuşlar.
Koltuğu. Aynen arkadaşlar. O zaman biz şimdi yemeğimizi yedik.
Evet.
Hızlı hemen üstümüzü giyinip gelelim. Evet arkadaşlar biz şu anda kombinlerimizi bu şekilde giydik. Ee, bence de çok da tatlı olduk.
Çok da tatlı olduk bence.
Hadi o zaman hemen denize denize denize.
Ay ben çok sabırsızlan habır, habırsız.
Sabırsızlanıyor. Arkadaşlar Nihan sabırsızlanıyor.
Ben çok
Şaka şaka.
arkadaşlar ben çok e, sabırsızlanıyorum.
Sabırsızlanıyor. Ben de çok heyecanlıyım. Hadi hemen aşağı inelim.
Evet.
Allah. Arkadaşlar çok iyi yapmışlar.
Buraların merdivenleri biraz garip ama yani.
Biraz biraz garip iniyorsunuz.
Atlıyorsun.
Atlıyorsunuz böyle.
Evet. Şimdi hemen koşalım, gel.
Koşuyoruz. üç, iki, bir. Woohoo!
Aa, oradan atlamak gerekiyordu değil mi? Arkadaşlar ben yalnız Nihan'ı çekmek istiyorum ben. Arkadaşlar su altı şeyleri de çekiyoruz.
Bakın.
Arkadaşlar Ecrin Çoban da çekiyordu böyle hatırlarsanız.
Bence de. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Sonunda serinledik biraz.
Evet biraz serinledik arkadaşlar.
Bak. Hadi en uzun havuzda şey e, nefes tutma yarışı.
Nefes tutmaca mı? Evet üç, iki, bir. <gasps> Tamam kalk kalk. Oh, oh.
Arkadaşlar ben kazandım. Oh be.
Sen nasıl dayandın?
Yaşasın.
Aa, gel gemiye binelim. Ah bak sana sörfümü göstereyim mi?
Göz Çok havalısın.
Gerçekten çok eğlenceli. Sen de yap. Ben de seni çekeyim. Vuhu!
Woo!
Dalgalarla mücadele ediyor. Vuhu!
Yaşasın.
Çok iyi be.
Çok özgür hissediyorum şu an kendimi.
<laughs>
Woo!
Hadi gel şimdi de denize, ay denize diyorum, gemiye binelim arkadaşlar biraz.
Evet.
Biraz gemiyle yolculuk yapalım. Heh.
Şişme gemi bu aslında. Gerçek gemi değil. Gelin fotoğraf çekilelim.
Aa çok güzel bak.
Bak.
Şuradan çok güzel çıkmıyor muyuz?
Evet, çok güzel çıkıyoruz. Fotoğraf çek istiyorsan. Anı kalsın.
O zaman hadi bence deniz, birazcık gemiden de Nihan fotoğrafı atsın. Gemiden de bence başka bir yere gidelim artık. Arkadaşlar daha çok şey yapacağız. Bu, bu sadece vlog bir yani.
Ay. Şimdi üstüne atlama tekniklerimizde su, suya atlama yarışı yapalım.
Hadi sen atla ilk önce.
Şimdi ilk önce ben atlayacağım.
Ben de o sırada taktiğimi göreyim.
Atlıyorum. Hoppala.
Woohoo! Vay be Nihan çok iyi atladım.
Hoppala diye atladım.
Ben de Nihan'ın bir taktiğini biliyorum. Onu yapabilir miyim?
İyi yap benden gör yine.
Ben de yok bakın. Woohoo! Böyle yatarak atladım gibi bir şey işte.
İyi atladım ha, evet. Şimdi de ben bir daha atlayacağım ama bu şey olacak.
Bence bu tur Nihan kazandı bu arada.
Bence de bu sefer biraz ben kazanmış olabilirim.
Atla bakayım. Oo, aa, oydu değil mi senin geçen yaptığın?
Evet.
Evet. Arkadaşlar bende o yoktu maalesef. Ben de yok. Bak Nihan ne yapacağım? Ha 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 ha. Woohoo!
Kötü cadı atlayışıyla atladı.
Evet.
Bakalım şimdi ben şöyle atlamak istiyorum. Nasıl atlasam bir dakika. Woohoo!
Arkadaşlar ben de Nihan atlarken bu şeylerden bir şey gördüm. Ben de onu yapacağım. Bak. Güç bende. Woohoo!
Çok eğlenceli. Bu arada arkadaşlar benim evimde de artık havuz var yani. Sele havuz.
Evet artık Nihan'ın şeyini de gidebiliriz. Arkadaşlar gel birazcık da yüzme tekniklerimizi gösterelim.
Bence de yüzme tekniklerimizi gösterelim.
Atla bakayım. Gel. Bakın arkadaşlar alttan alttan size çekiyorum. Gelsene Nihan. İkimiz beraber çekelim.
Yani bu arada suyun akıntısına kapılıp gidiyordum az daha.
Zaten ay Allah korusun.
Bayağı da derin bir havuz arkadaşlar gerçekten. Yani bence de.
Ben birazcık Nihan'ı çekmek istiyorum arkadaşlar. Nihan'ı göstereyim. Bakın ne güzel yüzüyor. Balık gibisin Nihan.
<laughs> Teşekkür ederim. Bir kuyruğum eksik. Aslında arkadaşlar size bir şey göstereyim mi? Deniz kızı kostümü giyip geleyim mi?
Göster. Deniz kızı mı?
Evet.
Hadi ko- koş git gel. Arkadaşlar şimdi Nihan bize deniz kızı olacak. Bekliyoruz. Ben şurada oturarak Nihan'ı güneşlenerek bekleyeceğim. Arkadaşlar vallahi denize oturdum. Denizi önüme aldım.
<laughs>
Vallahi arkadaşlar gördüğünüz üzere ben güneşleniyorum. Çok güzel. Nihan da orada deniz kızı kostümünü giyecekmiş. Aa, bir dakika bir dakika görmedik biz.
Giydim. Bak.
Ana! Nihan deniz kızı oldu. Hadi atla bakayım deniz kızı.
Atlıyorum. Hazır mısın? Wow!
Aa çok güzel. Nasıl öyle kocaman atladın ya?
Bir daha atlayayım mı?
Bir daha arkadaşlar ben Nihan'ı bir daha çekeceğim. Bekleyin.
Wow, ay biraz zor yürüyorum yalnız.
Nihan sen şöyle dur. Sen şöyle dur, ben seni oradan.
Bak ellerimi hareket ettire ettire yürüyorum.
Hadi atla dur. Bak şuradan atla, bak şu yük şuradan atla, bak buradan atla.
Nereden? Buradan mı? Aa evet, oradan atayım. İskele gibi.
Sen atla bak ben de seni şuradan çekeyim. Bir dakika orada dur. Orada dur, şimdi ben seni çekeceğim. Arkadaşlar şimdi Nihan atlayışını yapıyor.
üç, iki, bir.
iki, bir.
Wow!
Woohoo! Arkadaşlar süzülerek atladı resmen.
Evet çok fazla güzel atlıyorum bu giysi sayesinde. Bir daha atlayayım mı?
Bir daha atla bak çekiyorum seni. Nihan bir daha çek tam.
Bayağı çok atlıyorum.
Bir daha atlasana, biraz zor çektim.
Tamam.
Arkadaşlar elimden kayıyor çekerken kamera.
Ben çok hızlı atlıyorum bence o yüzden.
Evet.
Geliyorum, hazır mısın?
Gel.
Wow!
Woohoo! Vay be Nihan, seni çok iyi çektim. Arkadaşlar Nihan'ın çok iyi çekimleri oldu.
Bence de.
O zaman artık bence biz deniz keyfimizi yaptık.
Evet.
Artık arkadaşlar ben bir flamingoya oturacağım.
Ayağıma geçeceğim.
Nihan da gelir şimdi. Oh be, deniz keyfime de bakın arkadaşlar. Nihan gel.
Neredesin?
Bak flamingolara oturuyorum.
Wow, çok iyi. Bir de kahvemiz olsaydı keşke.
Parayı veriyorum.
<laughs> Parayı veren düdüğü çalar.
Bakın arkadaşlar size ne göstereceğim. Nihan bak.
Wow, onu ben de biliyorum. Wow, onunla havuza mı girdin?
Oo, denizin üstünde.
Nasıl? Wow be.
Nihan seni kucağıma alayım mı?
Al.
Aa, bak aldım.
Arkadaşlar bu kitaba benzeyen şişme bot aslında. Kitap şişme bot.
Evet, kitaba benzeyen şişme bot arkadaşlar, çok güzel.
Bence de çok tatlı. Senin üstüne gidiyoruz.
Çok eğlenceliymiş.
Evet.
Bayıldım. Arkadaşlar kitap kitap. Ah, Nihan sağ olsun arkadaşlar. Kitabı ben kitabı kurtardım.
Biraz seni yukarı çıkartayım. Oh, nefes al.
Arkadaşlar Nihan çıktığı anda <laughs> dengemizi kaybedip düşüyorduk az kalsın.
Ben... Evet.
Neyse arkadaşlar. O arkadaşlar Nihoş da bize bir şey gösterecekmiş. Şimdi Nihan'ı bekliyoruz. Bu arada otelimizin dıştan görünümünü göstermedik. Bakın çok iyi ya.
Bence de bayağı yakıyor. Beş yıldızlık otele geldik.
Rahat rahat video çekelim diye.
Güzel bir şey umuyordum ama çıkmadı. Çok fazla bunu kullanacağım.
O ne?
Bunu geçen seneden almıştım.
Oo.
Huu!
O var, o şey oluyor mu? Aa, gidiyorsun.
Güzel, suyun altında gidebiliyorum.
Arkadaşlar ben de yapacağım. Bekleyin.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Nihan'ı ıslatıyorum.
Hayır.
Nihan'ı ıslatıyorum.
Ben suya girdim.
Tüh be.
<laughs> Arkadaşlar bu aslında bence şey için, hani böyle havuza gelmişti ama e, girmek istemiyor suya, sadece kombinini işte çekmek için.
Hmm, ya da saçını sokmak istemiyor.
Evet, saçını sokmak istemiyor. Gerçi benim saçım uzun da arkadaşlar, yani saçı uzun olmayan birisi illaki şey yapar bence diye düşünüyorum.
Bizim saçımız illa giriyor da. Arkadaşlar ben de onu deneyeceğim. Sonra da artık akşam yemeğimizi yiyip kapatalım bence bu vlogu çünkü ve çok güzel yüzdüğümüzü düşünüyorum.
Bence de ben bayağı yoruldum. Evet.
Bak benim snowboard'um var.
Wow. Hem de rengarenk.
Woohoo!
Çok güzel.
Bak aa, Nihan bak denizin altına bir gir.
Aa bakayım. Aa, çok güzel.
Arkasından şeyler de çıkartıyor.
Rengarenk. Tam sana uygun. Sen de çok güzel bir kızsın.
Ya teşekkür ederim arkadaşlar, rengarenk şeyler çıkartıyor. Ben bir de Nihan'a bakmak istiyorum. Nihoş da arkadaşlar. <laughs> daha daha
Sanki böyle korkuyormuş da suya girmekten öyle bir şeye benziyor.
Evet arkadaşlar bu saçınıza hiç girmez arkadaşlar. Neyse artık bence bak cumbalama çok iyi atladım ben.
Huu.
Arkadaşlar bence artık biz denizden çıkalım çünkü bayağıdır denizdeyiz.
Bence de ben bayağı acıktım bu arada. Çünkü su acıktırıyor bence insanı diye düşünüyorum.
Evet hadi o zaman bir dakika.
Burada da mangal. Bakın burada yapabiliriz yemeğimizi.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman
Biz kıyafetlerimizi giyip gelelim.
Evet arkadaşlar. Hadi. Evet arkadaşlar biz şimdi giyindik ve geldik.
Evet.
Arkadaşlar biz şimdi yemeğimizi yiyeceğiz.
Akşam yemeği için şık şeyler giyindik bu arada.
Evet böyle çok güzel olduk. Şimdi arkadaşlar e, buradan hemen e, et alacağız. Zaten burada bizim için pişirmişler arkadaşlar.
Mangalımız hazır. Evet.
Gel Nihan'cığım, nereye oturalım?
Ee, bence arkada hı hı, arkadaki çimenlere oturalım.
Aa, gel bak buralarda bir yerlere oturalım gel. Yavaştan hava karardı arkadaşlar gördüğünüz üzere. Burada e, yaz olduğu için zaten gece daha geç kararıyor aynen.
Geç kararıyor ama yine de karardı biraz.
Yine de biraz karardı. Arkadaşlar rüzgar esiyordu. O yüzden e, eteğimiz de fileli açılıyordu. Biz de o yüzden dedik ki şort giyelim.
Şortlarımızı giyelim.
Zaten daha rahat oldu böyle.
Evet.
Hadi o zaman arkadaşlar biz e, etlerimizi yiyelim.
Yemeklerimizi yiyelim hapur hapur.
Hmm, çok güzel olmuş.
Çok acıkmışım.
Ben normalde çok ızgara sevmem ama.
Ben de ızgara tavuğu hiç sevmem ama ızgara eti seviyorum gerçekten.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben böyle bir içecek içeceğim.
Ben de böyle çilekli bir içecek içeceğim.
Hadi o zaman arkadaşlar içelim biz.
Gerçekten çok lezzetliymiş.
Evet gerçekten çok güzelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere birazcık karardı. Ee, o yüzden biz şimdi artık yavaştan otel odamıza gideceğiz.
Bayağı fazla insan da geliyor, bakar mısınız?
Bu arada burada petlerinizi de şey yapabilirsiniz.
Evet. Ama biz hayvan getirmedik.
Evet hayvan yanımıza almadık arkadaşlar. Hem onlar burada zorlanmasınlar diye.
Hem de arkadaşlar e, onları çok isteyen, böyle bakmak isteyen bir bizim e, arkadaşlarımız vardı. Onlara verdik. Onlarla mutlu olsunlar diye. Evet.
Evet arkadaşlar biz şimdi odamızı kapattık. Yani kapısını kapattık. Evet arkadaşlar bizim bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, Tatil Vlog iki de yakında gelecek. Sizi çok ama çok seviyoruz. Hoşçakalın.